3, 2, 1. Hemen inmiş ve onunla annesinin bir de mektubunu görmüş. Kızım bunlardan giy, tak takıştır, padişahın düğününe git yazıyormuş. Hemen o da hazırlanmış, padişahın oğlunun düğününe gitmiş. Küllü Fatma o kadar güzel olmuş ki salona girer girmez herkes güzelliğini fark etmiş, padişahın oğlu da fark etmiş. Padişahın oğlunun kendisine baktığını görünce de fazla dayanamamış, hızlıca salondan koşarak çıkmış. Küllü Fatma koşarak eve doğru giderken ayağındaki altın ayakkabı fırlamış, bahçenin havuzunun içine düşmüş. Küllü Fatma geriye dönememiş, ayakkabısını alamadan çıkmış gitmiş. Padişahın oğlu düğünü iptal etmiş, babasını dinlememiş. Ertesi gün sarayın bahçesinde Küllü Fatma'yı düşünüp duruyormuş. Bir de ne görsün? Havuzun içinde parlayan bir şey. Çıkarmış bakmış, altın ayakkabı. Sonra altın ayakkabıyı bütün ülkedeki kızlara deneyerek ayakkabının kime ait olduğunu bulmaya başlamışlar. Bütün evleri dolaşmışlar. Sonra Küllü Fatmaların evine gelmişler. Ablalarının ayağına denemişler. Olmamış. Sonra bu evde başka kız var mı demişler. Hemen Küllü Fatma'yı getirmişler. Küllü Fatma ayağına geçirir geçirmez cuk diye oturmuş. Padişahın oğlu çok sevinmiş. Küllü Fatma'ya seninle evlenmek istiyorum demiş. 15 gün sonra anne geldi. Anne geldikten sonra masalımızın sonu nasıl olurdu sizce? 5 dakikanız var. Düşünüyorsunuz. Siz olsanız masalı nasıl tamamlardınız?
Öğretmenim, annesi gelseydi annesiyle birlikte giderdi saraya. Annesiyle birlikte de evlenirdi. Annesi gelseydi bu şeyi öğrenseydi padişahının çocuğunun koluna iğne batırdıklarını, bize kuş yaptıklarını Küllü Fatma'nın annesi daha büyük ceza verirdi.